Medalon kuralına göre N artı L değeri büyük olan orbitalin enerjisi fazladır. N artı L değeri aynı olan orbitallerin N değeri büyük olan enerjisi daha büyüktür. Orbitallerin enerjileri genellikle Medalon kuralına göre kıyaslanır ve sıraya konulur. Bu sıraya Aufbau sırası da denir. Medalon kuralı ve Aufbau sırası ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? E, Medalon kuralına göre N değeri büyük olan orbitalin enerjisi N değeri küçük olan orbitalin enerjisinden her zaman büyüktür. Şu her zaman ifadesi biraz kafamızı karıştıracak. Hemen açıklama yapalım. Her zaman dediği için arkadaşlar örneğin beş S orbitali ile dört F orbitalinin enerjilerini karşılaştıralım. beş S'de N artı L değeri beş artı sıfırdan beş yapar. dört F'de N artı L değeri dört artı üçten yedi yapar. N artı L değeri dört F'nin daha büyük olduğu için enerjisi daha büyüktür. Baş kuantum sayısı küçük olmasına rağmen. dört S orbitali Aufbau sırasında üç D orbitalinden önce gelir. dört S orbitalinin N artı L değeri dört artı sıfırdan dörttür. üç D orbitalinin N artı L değeri üç artı birden dörttür. N artı L değerleri büyük olan orbitallerde N değeri büyük olan orbitalin enerjisi daha büyüktür. İfade doğrudur. üç S orbitalinin enerjisi iki P orbitalinin enerjisine eşittir. Orbitallerde enerji eşitliği söz konusu değildir arkadaşlar. N artı L değerine bakarız. Büyük olan enerjisi büyüktür. N artı L değeri eşitse N değeri büyük olan enerjisi daha büyüktür. Doğru cevabımız B şıkkı olur. İkinci sorumuzda yukarıda görülen cam tüp sabit sıcaklığı birinci konumdan ikinci konuma getirildiğinde V bir hacmi V iki olarak değişiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci durumdaki basıncımız arkadaşlar eşittir. E, açık hava basıncı artı civa yüksekliğidir. Çünkü civa X gazına doğru basınç uygulamıştır. X gazı da bunu dengeliyordur. İkinci durumdaki basıncımız ise arkadaşlar, ikinci durumdaki basıncımız ise bu sefer civa açık havaya doğru basınç uyguluyor. Dolayısıyla e, basıncımız P sıfır eksi H olur. İkinci durumda basınç azalmıştır. E, param varsa ne rahat uygulamasında basınçla hacim arasında mol sayısı ve bunlar, bu değerler sabit olduğundan dolayı ters orantı vardır basınçla hacim arasında. Hacim arttıkça basınç azalır. Dolayısıyla V iki değeri V bir değerinden daha büyüktür. Birinci öncülümüz doğrudur. X gazının yoğunluğu azalmıştır. D eşittir M bölü V'den gazın kütlesi sabit, hacmi azaldığına pardon, hacmi arttığına göre yoğunluğu azalmıştır. İkinci öncülümüz de doğrudur. X gazının basıncı azalmış. İlk önce onu izah ettik. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Üçüncü soruda üç yüz mililitre potasyum nitrat çözeltisi ile iki yüz mililitre baryum nitrat çözeltisi karıştırılıyor. Karışımda sıfır virgül üç mol potasyum iyonu ve sıfır virgül beş mol nitrat iyonu bulunduğuna göre e, bu e, iyonu olduğu belirleniyor. Buna göre başlangıçta baryum artı iki iyonunun molar derişimi nedir?
Potasyum nitrat elimizde var. Bunları karıştırıyoruz baryum nitratla. Potasyum nitratla potasyum artı bir, nitrat eksi bir şeklinde iyonlarına ayrışır arkadaşlar. Ee, üç yüz mililitre ve iki yüz mililitre karıştırılmış. Baryum nitratta ise baryum nitratın iyonlaşması ise baryum artı iki, iki tane nitrat eksi bir şeklinde gerçekleşir. Karışımda potasyum sıfır virgül üç mol potasyum artı bir iyonu varmış. Şundan sıfır virgül üç mol potasyum artı bir iyonu varsa potasyum nitrattan da iyonlaşan miktar sıfır virgül üç moldür. O zaman buradan gelecek nitrat iyonu da sıfır virgül üç moldür. Ve sıfır virgül beş mol nitrat iyonu varmış. Toplam sıfır virgül beş mol nitrat iyonu bulunduğuna göre sıfır virgül üçü burada olduğu için sıfır virgül iki molü de o zaman baryum nitrattan gelecek. Katsayılardan hareketle bu da sıfır virgül bir molar, bu mol. Bu da sıfır virgül bir mol olacaktır. Baryum artı iki iyonunun molar derişimi bize sorulmuş. Baryum artı iki iyonunun derişimi eşittir. Baryum artı iki iyonunun mol sayısı bölü çözeltinin toplam hacmi üç yüz iki yüz daha beş yüz yapar. sıfır nokta beş buradan sıfır nokta iki molar çıkar. Doğru cevabımız üçüncü soruda bir bölü beş sıfır iki bulduk. Üçüncü soruda arkadaşlar. Bir daha bakalım sorumuza. Hızlı bir kontrol. üç yüz iki yüz mililitre çözelti karışımda sıfır virgül üç mol potasyum iyonu var. Potasyum iyonu sıfır virgül üç ise nitrat da sıfır virgül üçtür. Bu da sıfır virgül üç moldür. Tamam. Ee, ve sıfır virgül beş mol nitrat iyonu belirleniyor. O zaman sıfır virgül üç olduğuna göre sıfır virgül ikisi buradan, sıfır virgül biri buradan olur. Baryum iyonun mol sayısı sıfır virgül bir moldür. Ee, buna göre başlangıç, başlangıç soruyormuş arkadaşlar. Ben e, karışımdaki baryumu buldum. O zaman hemen başlangıca dönüyorum. Başlangıçtaki baryum, baryum iyonun mol sayısı yine sıfır virgül bir mol olacak. Ama baryum nitrat çözeltisinin hacmini alacağım sıfır virgül iki. Buradan sıfır virgül beş molar yapar. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü soruda ısı, ısıca yalıtılmış ideal pistonlu kapta bulunan e, kapta piston O noktasında serbest bırakıldığında tepkimesi gerçekleşmektedir. Buna göre tepkime süresince yargılarından hangileri kesinlikle doğru olur? Arkadaşlar ısıca yalıtılmış bir kap, reaksiyonumu kenara yazarak izah etmeye başlıyorum. K C L O üç ısı K C L katısı artı oksijen gazına dönüşüyor. Evet, şu gaz. Sistemde gaz olarak bu var. Diğerleri katı halde. Dolayısıyla sistemin basıncını gaz belirleyecek. Kabın sıcaklığı azalır. Sistem dışarıdan ısı aldığından dolayı sistemde ısıca yalıtılmış olduğu için ortamdan ısıyı alır. Kabın sıcaklığını azaltır. Bu ifade kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Piston bir yönünde hareket eder. Param varsa ne rahat uygulamasını yazacağız burada. Mol sayımız ne yapıyor arkadaşlar? Zamanla artıyor. Reaksiyon gerçekleştiği için oksijen gazının mol sayısı zamanla artıyor.
Reaksiyon ise endotermik olduğundan dolayı dışarıdan ısı alıyor. Sistemin sıcaklığı zamanla azalıyor. Onun için biz burada kabın basıncının nasıl değişeceği hakkında bir fikir yürütemeyiz. Kesinlik ifadesi olduğundan dolayı piston bir yönünde de ilerleyebilir, iki yönünde de ilerleyebilir, hatta olduğu yerde de kalabilir arkadaşlar. Onun için iki numaralı ve üç numaralı öncüllerimiz yanlıştır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Beşinci sorumuzda tepkimesinin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği yukarıda verilmiştir. E, tepkimemiz A iki artı B iki eşittir iki A B şeklinde. E, buna göre e, yargılarından hangileri yanlıştır? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ürünlerin potansiyel enerjisi eksi girenlerin potansiyel enerjisi delta H'ı verecek. Yani şu aradaki değer delta H değeridir. Bu reaksiyonun delta H'ı eksi otuzdur. Eksi otuzdur. Ürünlerin potansiyel enerjisi burada eksi on, eksi. O zaman şuradaki rakamımız arkadaşlar kırk yapar. on eksi kırktan eksi otuz çıkabilmesi için kırk yapar. Dolayısıyla şuradaki rakamımız kırkmış. Onu tespit ettik. Yani sıfırdan kırka kadar kırk. Buna göre aktifleşmiş kompleksin enerjisi arkadaşlar. Şu tepe noktası aktifleşmiş kompleksin enerjisidir. Şuraya da kadar kırk. Buradan ötesi de kırk birim olduğuna göre o zaman burası seksendir. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi seksen olacak. Yanlıştır arkadaşlar. Tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Çünkü reaksiyon egzotermiktir. Egzotermik reaksiyonlar kendiliğinden devam ederken endotermik reaksiyonlar kendiliğinden devam etmezler. İfade doğrudur. Yüksek sıcaklıkta ürünler daha kararlıdır. Egzotermik reaksiyonlarda ürünlerin potansiyel enerjisi daha fazla olduğu için yüksek sıcaklıklarda ürünler, e, girenler daha kararlıdır. Düzeltiyorum. Egzotermik reaksiyonlarda girenlerin potansiyel enerjisi ürünlerden daha büyük olduğu için yüksek sıcaklıklarda girenler daha kararlıdır. Bu ifade yanlıştır. Yanlış olan sorulduğundan dolayı sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Altıncı sorumuzda bir kimyasal tepkime için e, hız bağıntısı verilmiş. Dolayısıyla bu reaksiyon hız bağıntısı verildiğine göre arkadaşlar reaksiyonumuz A artı iki B ürün şeklinde olması gerekiyor. Denge bağıntısı da verilmiş. Denge bağıntısına bakarsak ürünler bölü girenler olduğundan dolayı A artı üç B eşittir ürün olacak ve ürünlerimiz de saf sıvı veya saf katı olacak ki dengeye etki etmesin. Buna göre doğruluğu kesin değildir. Tepkime mekanizmalı olduğu kesin çünkü hız bağıntısından çıkan reaksiyonla e, dengeden çıkan reaksiyon farklı. Hız kademeli reaksiyonlarda yavaş adıma göre yazıldığı için reaksiyonlarımız farklı oldu. Onun için mekanizmalıdır.
İleri tepkime derecesi, ileri tepkime derecesi hıza göre e, reaksiyonun derecesini hız belirler. Hıza etki eden maddelerin katsayıları belirler. Onun için reaksiyonumuzun derecesi üçtür. Tepkimede oluşan ürün katıdır. Ürünlerimiz gördüğünüz gibi e, katıdır veya sıvıdır. Kesinlik var, doğruluğu kesin değildir. Onun için sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Geri tepkime hızı derişimlere bağlı değildir. Çünkü ürünler katı halde. Reaksiyonun geri tepkime hızı e, şeye bağlı değil. E, deriş, e, hızı derişimlere bağlı değildir. Tepkimede maksimum düzensizlik girenler yönündedir. E, maksimum düzensizlik. E, maksimum düzensizlik girenler yönündedir. Çünkü sıvı ve katı var. Girenlerde de gazlar var. Düzensizlik nasıl artıyor arkadaşlar? Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza doğru. Gazlar daha düzensiz. Onun için tepkimede maksimum düzensizlik girenler yönündedir. Yedinci sorumuzda yargılarından hangileri doğrudur? H C O üç iyonu için H iki C O üç. O zaman arkadaşlar biz H iki C O üçün iyonlaşma denklemini yazalım. H iki C O üç kademeli olarak iyonlaşır su içerisinde arkadaşlar. Öncelikle H C O üç eksi bir iyonları ve hidronyum artı bir iyonları oluşur. Daha sonra da H C O üç eksi bir iyonları da su ile yine iyonlaşarak, etkileşerek C O üç eksi iki iyonları ve hidronyum iyonlarını oluşturur arkadaşlar. Şurada H iki C O üç suya hidrojen iyonunu verdiği için asittir. Su da hidrojen iyonu aldığı için bazdır. Reaksiyonu tersten düşündüğümüzde H C O üç hidronyum iyonundan hidrojen almış. Hidrojen alanlar bazdır. Bu ise hidrojen verdiği için asittir. İkinci reaksiyona geçtik. Bu sefer H C O üç H iki O'ya bir tane hidrojen vermiş. Proton verenler asit. Dolayısıyla burada asittir. H iki O da proton aldığı için bazik özellik gösterir. Karbonat iyonu hidronyum iyonundan bir tane hidrojen almış. Hidrojen alanlar baz özelliği gösterir. Hidrojen verenler asit özelliği gösterir. H iki C O üç ile H C O üç konjüge asit baz çiftini oluştururken H iki O ile su konjüge asit baz çiftini oluşturur. H C O üç ile karbonat eksi iki iyonu konjüge asit baz çiftini oluştururken H iki O ile hidronyum iyonu konjüge asit baz çiftini oluşturur. Şimdi öncüllerimizi inceleyebiliriz. Karbonik asit konjüge bazıdır. H C O iyonu karbonik asitin konjüge bazıdır ifadesi doğrudur. Karbonat iyonunun konjüge asittir. Karbonat iyonu baz. O zaman H C O üç asit konjüge asittir ifadesi doğrudur. Bir tepkimede baz, bir tepkimede asit özelliği gösterdiği için amfoter özelliği göstermiştir. İfade doğrudur arkadaşlar.
Sekizinci sorumuzda çözünürlüğü T santigrat derece sıcaklıkta on üzeri eksi dört molar olan bir iyonik katının bu sıcaklıktaki çözünürlük çarpımı K Ç Ç aşağıdakilerden hangisi olamaz? İyonik katı olduğuna göre arkadaşlar bu iyonik katımız X Y gibi olabilir. Yani X artı bir diyeyim, Y eksi bir gibi olsa buradan S kadar iyonlaşırsa S kadar buradan, S kadar buradan oluşur. S kare olacak yani. E, çözünürlüğü bu olduğuna göre on üzeri eksi dört çarpı on üzeri eksi dörtten K Ç'yi buluruz. O da on üzeri eksi sekiz olur. dört çarpı on üzeri eksi on iki de olur. Bu sefer x, y iki gibi olduğunu düşünürsek x artı iki, iki tane y eksi bir şeklinde olur. Buradan s kadar iyonlaşırsa s kadar iki s kadar oluşur. S çarpı iki s'nin karesi eşittir K Ç Ç'yi verecek. S yerine on üzeri eksi dört yazacağız. on üzeri eksi dört, iki çarpı on üzeri eksi dördün karesi dört çarpı on üzeri eksi on iki yapar. yirmi yedi çarpı on üzeri eksi on altı. Bu sefer de x, y üç gibi düşünürsek x artı üç, üç tane y eksi bir şeklinde olursa s kadar s kadar üç s kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? Ee, yirmi yedi, üçün kübü yirmi yedi yapar. yirmi yedi s üzeri dört oldu. yirmi yedi s üzeri dört K Ç Ç'yi verecektir. S yerine on üzeri eksi dört yazarsak yirmi yedi çarpı on üzeri eksi on altı çıkar. K Ç Ç değerimiz bu da olur. Bu da bakın otuz iki ikinin beşinci kuvveti. on üzeri eksi yirmi de iki, on üzeri eksi dördün beşinci kuvveti. Bu da olur yani. Dolayısıyla tuzumuz bu sefer x iki y üç gibi olur. X artı üç y eksi iki. Bundan üç tane, bundan iki tane. S kadar iyonlaşırsa iki S kadar, üç S kadar buradan oluşur. iki S'in karesi dört S kare. üç S'in karesi yirmi yedi S üzeri küp yapar arkadaşlar. Bu ikisi birbiriyle çarptığı zaman, çarptığımız zaman yirmi yedi çarpı dörtten yüz sekiz S üzeri beş yapar. Ee, buradan da yüz sekiz S üzeri beş, on üzeri eksi dördü yazdığımızda on üzeri eksi dördü yüz sekiz çarpı on üzeri eksi dört çıktı. E şıkkı da olur arkadaşlar. E şıkkı da olur. Ama D şıkkı olmaz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Olasılık kalmadı. Ee, D şıkkını yapacak. Ee, ikinin e, beşinci kuvveti oluyor bu. ikinin beşinci kuvveti bu ise on üzeri iki eksi iki, on üzeri eksi dördün beşinci kuvveti oluyor. Yani D şıkkı çıkmaz arkadaşlar. İstediğiniz iyonik yapılı bileşik varsa yazabilirsiniz de cevap veririz. E, olasılığı yoktur. Doğru cevabımız D şıkkıdır.
Dokuzuncu sorumuzda potasyum iyodür çözeltisi gözenekli gümüş elektrot kullanılarak bir süre elektroliz ediliyor. Bu olay sonucunda yargılarından hangileri doğru olur? Ee, indirgenme potansiyelleri potasyum ve gümüşün verilmiş. İyodun iyonunun yükseltgenme, suyun yükseltgenme potansiyeli verilmiş arkadaşlar. Elektron verme eğilimleri de verilmiş. Dolayısıyla arkadaşlar ortamda hidrojen artı bir iyonları da var sudan gelen. Hidroksit eksi bir iyonları da var. Fakat bu iyonlar çok az olduğu için onlara yerine suyu indirgeyeceğiz ve yükseltgeyeceğiz. Bakalım arkadaşlar o zaman. Ortamda hangi iyonlarımız var? Potasyum artı bir, hidrojen artı bir. O zaman pasif olan. Bunların elektron verme eğilimlerini sıralayacak olursak elektron verme eğilimi en büyük olan potasyumdur. Daha sonra hidrojendir. Elektron verme eğilimi en büyük olan. E, gümüş zaten ortamda iyon olarak yok. E, elektron verme eğilimlerini sıralamaya devam edecek olursak arkadaşlar, büyük olan iyot ve e, su molekülleri şeklinde gerçekleşiyor. Yani O H şeklinde, H iki O molekülleri şeklinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla e, katyonlardan pasif olan önce açığa çıkar. Yani hidrojen önce açığa çıkacak. Hidrojen artı bir iyonları elektronları alarak hidrojen gazına dönüşecek. Fakat hidrojen miktarı sudan geldiği için çok az. Onun yerine arkadaşlar su molekülleri bu işi gerçekleştirecek. Hidrojen gazına dönüşecektir. Katotta hidrojen gazı birikir ifadesi doğrudur. Anotta önce e, oksijen gazı öncelikle toplanır ifadesi yanlıştır. Anyonlardan ise e, elektron verme eğilimi büyük olan önce açığa çıkar. Yani iyot önce açığa çıkar arkadaşlar. Anotta ise iyot katısı toplanacaktır. İkinci öncülümüz yanlıştır. Katodun kütlesi artar ifadesi yanlış. Çünkü hidrojen gazı açığa çıkıyor. Hidrojen gazı da katodun kütlesini etkilemez. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Onuncu sorumuzda aşağıda formülü verilen bileşiklerden hangisinin içerdiği bağ türü hatalı olarak belirtilmiştir? Evet, Lewis yapılarından da çıkarabiliriz. Tekli bağlar e, sigma bağları, ikili bağlardan bir tanesi pi bağı, üçlü bağlardan iki tanesi pi bağı. Hemen Lewis yapılarını hızlı bir şekilde çizelim ve çıkartalım arkadaşlar. Hidrojen bir, değerlik elektron sayısı bir, Lewis yapısı tek nokta. E, bor elementi beş, değerlik elektron sayısı üç, Lewis yapısında üç tane ortaklanmış elektronu var, üç tane bağ yapma kapasitesi var. Karbon altı, iki, dört, değerlik elektron sayısı dört olduğu için dört tane bağ yapma kapasitesi var. Ee, oksijen sekiz, değerlik elektron sayısı altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki tane ortaklanmamış elektron çifti, iki ortaklanmış elektron, iki bağ kapasitesi var. Kükürt on altı, iki, sekiz, altı. Kükürtte de aynen oksijenle olduğu gibi zaten aynı grupta oldukları için iki tane ortaklanmamış elektron çifti, iki tane ortaklanmış elektron, iki bağ kapasitesi var.
B H üç molekülünde bor atomlarının üç tane bağ kapasitesi vardı. Hidrojenin bir tane. Hidrojenler geldiler, bağlandılar. üç adet sigma bağı oluştu. Pi bağı oluşmadı. İfade doğrudur. C S iki molekülünde merkez atomumuz karbon atomu, çok bağ yapan atom, merkez atom. Kükürt atomları bunun etrafına dağıtıldılar. Daha sonra ortaklanmış elektronlarla bağları gerçekleştirmiş olduk. iki tane sigma, iki tane pi bağı var. Her iki bağdan da mevcut. E, iki tane karbon atomu var C şıkkında. Birden fazla merkez atom varsa önce bunlar bağlanır birbirine. Daha sonra hidrojen atomları bunlara eşit miktarda dağılır. Daha sonra da kalan ortaklanmış elektronlarla çift bağlar kurulur. Yani burada pi bağları oluşacak. Dolayısıyla sigma ve pi bağlarını içerecek, doğrudur. H iki O molekülünde ise arkadaşlar iki adet ortaklanmamış elektron çifti, iki adet ortaklanmış elektron vardı. Hidrojenler geldiler, bağlandılar. Sigma bağlarını oluşturdular. Pi bağlarını oluşturamadılar. Doğru cevabımız e, D şıkkıdır. C H dört molekülünde dört adet ortaklanmış elektronumuz var. Hidrojenler gelip bağlandı. dört tane sigma bağı oluşturdular. Pi bağları yoktur. on birinci sorumuzda yarı açık formülü verilen bileşik ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? A. Bu karbonu tersiyer karbondur. Arkadaşlar molekülü şöyle büyükçe bir yazayım. C H üç, C H, C H çift bağ, C H iki, C H üç. A karbonumuz şurası arkadaşlar. Dolayısıyla A karbonundan hidrojen atomunu çıkarttığınız anda hiç karbon atomu kalmıyorsa buna tersiyer karbon atomu denir. Birinci öncül doğrudur. A karbonu tersiyer karbon atomudur. B karbonu S P kare hibritleşmesi yapar. B karbonu şurası. Dolayısıyla karbon atomu pi bağı içeriyorsa bir tane S P kare hibritleşmesi yapar. İkinci öncül doğrudur. üç metil bir büten olarak adlandırılır. En uzun karbon zinciri seçilir. Dallanmış grup küçük rakama gelecek şekilde numara verilir. Üçüncü karbon atomunda metil dallaması var. Birinci karbon atomunda ikili bağ var. Dört karbon içerdiği için bütan, ikili bağ içerdiği için büten. üç metil bir büten olarak adlandırılır. Doğrudur. Cis-trans izomeri göstermez. Çünkü ikili bağ içeren karbon atomlarından bir tanesinde molekül ağırlığı aynı olan aynı gruplar yer almakta. Bu tür moleküller cis-trans izomeri göstermezler. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. on ikinci sorumuzda Utku yukarıdaki molekülde X yerine yazılacak grup ve oluşacak bileşiğin özelliklerini belirtmiş. Buna göre Utku'nun hangi bileşikler için verdiği bilgiler doğrudur. Hemen bakalım molekülümüze. C H üç, C H, C H üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu grubumuz izo grubu.
Buraya bağlayalım. Hidroksi grubu bağladığımız zaman arkadaşlar yapısında bir tane O H grubu içerdiği için monoalkol özelliği gösterir. Doğru. Metoksi grubu bağladığımız zaman C H üç, C H, C H üç. Metoksi grubumuz O C H üç bir eter bileşiğidir. Oksijen atomuna bağlı olan radikaller farklı ise asimetrik eter adını alır. Doğrudur. Vinil grubu bağlayalım bu gruba. C H üç, C H, C H üç. Buraya bu sefer vinil grubu bağlayacağız. Vinil grubumuz neydi arkadaşlar? C H, C H iki grubuydu. Bu vinil grubu. Buna bir mol su katın diyor. Buna bir mol su katacak olursak Markovnikov kuralını uygulayacağız. Hidrojen hidrojeni fazla olana, hidroksit de hidrojene az olana bağlanacak. Yani O H buraya bağlanırken ikili bağ gidecek. Burası da C H üç olacak. E, katılırsa alkol oluşur. Evet, O H'ın bağlı olduğu karbon atomunda ikili bağ yok. Bir tane O H grubu var. Alkol bileşiğidir. E şıkkı doğrudur arkadaşlar. on üçüncü sorumuzda yukarıda formülleri verilen X ve Y bileşikleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Gördüğünüz gibi benzen halkasına ne bağlamışız? Karboksil grubu, organik asit grubu bağlamışız. Bu bileşiğimizin adı benzoik asittir. Diğer bileşikte ise iki tane organik asit grubu var. Bunlar bir, iki, üç şeklinde numaralandırılır. bir, üç, üç karbon içerdiği için propan dioik asit şeklinde adlandırılır bu bileşik. Bu da benzoik asittir arkadaşlar. Benzoik asit. X aromatik yapılı, bileşiklerde benzen halkası varsa aromatik yapılıdır. Karboksil asittir. Y iki tane C O H grubu içerdiği için dikarboksilik asittir. X benzoik asit, Y ise propan dioik asit olarak adlandırılır ifadesi doğrudur arkadaşlar. Şu bir üç rakamlarına yazmaya gerek yok. Çünkü her halükarda bir numara ve üç numara karboksil grubu olmak zorunda dioik asitte. Ondan dolayı da bir üç propan dioik asit yerine propan dioik asit olarak adlandırılır. İfade doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yeni soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.